Hiç istemediğim şeyler olduğundan dolayı <laughs> o kadar mahcubum ki hayata da mahcubum. Yani yaşantım mahvoldu. Gençliğim gitti. Ulaş'ın üzerine bir başka çocuk dünyaya getiremedim. Sevemedim yani, sevgi nedir bilemedim.
Emine Hanım, evladınız sizi bekliyor. İnşallah gelirsiniz yanınıza.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben size teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Ahu Hanım, konuştunuz mu?
Konuştum. Ulaş Bey.
Gelecek mi kendisi buraya?
Şu an sizin onun için hazırlamış olduğunuz videoyu izliyor.
Merhaba, benim adım Ulaş. 44 yaşındayım. Annem arıyorum.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda
Eğer aradığım kişi sensen seni arıyorum. Geçmişle ilgili hesap sormak için değil, sorgulamak için değil, sadece ve sadece özlem gidermek, elini öpmek, sarılmak, kokunu almak için seni arıyorum.
Yavrum.
Ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı.
Yavrum, Ulaş'ım.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı.
Şunu söyleyebilirim annenizle ilgili. Çok acılı bir kadın. Çok acı çekmiş. Gençliğinden beri çok acı çekmiş. Sizden kopmayı hiç istememiş. Aynı söylediğiniz gibi ona da sizin öldüğünüzü söylemişler. Çok uzun bir zaman diliminden sonra sizin hayatta olduğunuzu bir şekilde öğrenmiş ama ulaşamamış. Hangi kapıya giderse gitsin o kapı yüzüne kapanmış. Bulunduğu yerde çok acılar çekmiş, şiddet görmüş.
Anneniz çok endişeli, çok ürkek, çok mahcup. Sizin ondan hesap soracağınızı zannediyor. Ona öfkeli olduğunuzu düşünüyor.
Ahu Hanım, benim hesap sorma gibi bir derdim yok. Bunu defalarca söyledim.
Söyledim. Ben de kendisine
Benim tek derdim var. Anneme kavuşabilmek, elini öpebilmek. Başka bir isteğim yok. Siz biliyorsunuz bunları.
biliyorum. Hepsini de aktardım, emin olabilirsiniz. Bence gelecek. Benim de anne kalbim annenizin geleceğini söylüyor bana.
İnşallah. Dünyalar benim olur Ahu Hanım. İnşallah.
Biraz bekleyeceğiz sadece.
Ne kadar daha? Bitsin bu hasret artık.
Açın! Açın kapıyı!
Ulaş Bey, yapmayacağınızı biliyorum ama ne olursunuz geldiğinde onu ne olursa olsun yargılamayın, olur mu?
Benim öyle bir derdim yok Ahu Hanım. Ben sadece hasretimi gidermek, elini öpmek istiyorum.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Anne!
Göklere erişti feryadı ahım. Bu da gelir, bu da ağlama.
Mis kokulu.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Aynı kokuyorsun kuzum.
Göklere erişti feryadı ahım.
Yavrum, annen seni terk etmedi kuzum. Anneni yargılama yavrum. Seni çok seviyorum kuzum. Göremedim, bakamadım, büyütemedim seni, askere yollayamadım. Koçum benim, aslan oğlum benim.
Bir gülün çehresi dikendir, hardır. Bir gülün çehresi
O zalim baban, o zalim baban seni ayırdı benden. Ben terk etmedim yavrum seni. Terk etmedim kuzum. Canım benim, canparem. Sol yanım yavrum. Mis kokulum.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Ahu Hanım çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bir mucizeyi gerçekleştirdiniz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Siz de sağ olun, var olun. Şu mutluluğu bize yaşattınız.
Yüzüne bakamıyorum yavrum.
Onlar eskide kaldı artık.
Çok utanıyorum yavrum.
Eskide kaldı onlar. Artık yargılamıyorum, sorgulamıyorum. Burada olman yeterli artık.
Mahcubum sana karşı.
Buradasın, gerisi sorun değil. Burada olman yeterli.
Emine Hanım,
Efendim Ahu Hanımcığım.
senin bu dertli, bu güzel elini oğlunun eline veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ahu Hanım.
Hayatınızın sonuna kadar Allah bir daha sizi ayırmasın.
Amin.
Amin.
Allah razı olsun. Ahu Hanım çok teşekkür ederim.
Amin.
Allah razı olsun sizden.
Benim de artık bir oğlum var. Sizin sayenizde Ahu Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Ahu Hanım.
Kuzum, aslan parçam yavrum, mis kokulu, mis kokulu.
Daimiyem her can ermez bu sırra. Daimiyem her
Öyle bir sessiz hasret ki ana yüreği,
Eyüp sabır
dışı sükunet, içi de kıyamet. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın, hayatta her zaman bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.
Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer.